Onu azalttım ben biraz. Ben şimdi mesela emekli adamım ben kardeşim. Oradan amca çocuklar ben sosyal bu işe. Dışarıda düşünmüyorum. Ama ben olsa burada falan biliyor musun? Ya işte birden artık ne zaman böyle akşama kadar var. Hadi ben namazı söyleyeceğim, sabah namazı.
Girmişler. Bir de yani her tarafı da şeyde çavar.
Abi. İşte başımızda işte
Gelirken böyle huyları vardı ki.
Ben şimdi yani gariban ekmek var ya böyle
Ya da peygamber geldi hiç erinmemişler. Ya adam yemiş şunlar ya. Bak kapitalizm hizmeti var. Bunu ben de
Adama tamam mı? Adama mesela duvarın şey duvarları dikmiyor. Ondan sonra sen duvarları diktin, helal almıyorsun sen. Sıva yaptıracaksın sen de. Sen de malzemesini al, ben usta bulacağım diyelim sana. Çok çok.
Bu işe ben 1965'te başladım. 60 sene devam etti. Bu işleri gençler beğenmiyor. Çalışmak istemiyor. Eleman sıkıntıları oluyor bazen. Çırak bulamıyoruz. Biraz fiyatlar eleman yetiştirmek için eleman bulamıyoruz. Bu işe başladığımda çay 5 kuruştu. Şu anda 15 lira. 15 TL. Çalışmayı seviyorum. Sağlığımı çalışmaya borçluyum. Sağlığım el verdikçe çalışmaya devam etmek istiyorum.
Saat mesafe. Abi bir kekler var. Tekerimiz abi, Kızılcık'te.
Yeşilce Oo.
Abi Yeşilce bilmem ki ben yani
Yok oradan ileride bak. Obalarda falan ormancılar falan var. Çok güzel.
Ya ormana giden o köyün içerisinde adam köyde yani köyüne bile gitsen.